Merhaba arkadaşlar. Bizim buranın bugün pazarıydı. Pazara gittim. Aldıklarımı size göstereyim. Pazardan salatalık aldım. Soğan aldım. Kabak aldım. Pırasa aldım. Portakal aldım. Kereviz aldım. Yeşilliklerden aldım. Kıvırcık, maydanoz, dereotu ve patates aldım. Bir de mandalina aldım. Kızlar, pazar bir kalabalıktı, bir kalabalıktı. Ay hiç sormayın. Eve geldim. Pazar malzemelerimi buzdolabına yerleştirdim. Sonra oturdum. El işimi öreceğim. Size şimdi hapishane işi bileklik göstereceğim. Tığımız 10 numara yazıyor üstünde. 1.1 milimmiş. İpimiz bildiğimiz oya ipi. Boncuk. Şimdi örmeyi gösteriyorum. Önce boncuğu Hapishane işi bilekliğimizin son hali bu. Bitmiş hali. Böyle takıyoruz. Arkadaşlar, sizden ricam kanalıma abone olmayı, like atmayı, o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın.